Son zamanlarda gece yarıları aniden sıçrayarak uyanıyordu. Gün boyu bütün evi sinsice dolaşan belirsizlik rüzgarı, gece olunca şiddetini arttırıp fırtınaya dönüşüyor, zihninde bunca zaman çeşitli yöntemlerle kapalı tuttuğu, hatta yerini bile bilmediği ne kadar gizli saklı kaygı, korku kapısı varsa hepsini tek tek açıyordu. Açılan kapılardan unutmaya çalıştığı, unuttuğunu sandığı kötü anıları ortaya çıkıyor, hayalet gibi etrafında dolaşıyor, karabasan gibi üstüne çıkıp onu nefessiz bırakıyordu. Merhaba, EDEBİYATİST Yayınevi Yazar Söyleşilerinin bugünkü kıymetli konuğu Ayşegül Gezgin. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Bugün ilk hikaye kitabın Hikaye Anlatamayan Kadın üzerine konuşacağız seninle. Biz seni dergilerden, öykülerinden tanıyoruz ve dört gözle bekliyorduk hikaye kitabının çıkmasını. Ama sen çok güzel ve çok özel bir başlangıç yaptın ilk kitabınla. Kültür Bakanlığı'nın ilk eser teşviğini kazandın. Onun için tebrik ederim her şeyden önce. Ayşegül Gezgin yazmanın dışında neler yapar? Biraz kendinden, hayatından anlatmak istersen daha geçmişten bize bir şeyler söyler misin?
Evet. Evet, çok sakin bir hayatım var. Ailemle, eşim ve çocuğumla beraber. Önceden iyi okullarda okudum bu arada. Uluslararası firmalarda çalıştım. Plaza kadını <laughs> dediklerinden. Daha sonra da sakin bir hayat yaşamaya karar verdim. Ve şu an çok mutlu ve huzurluyum. İstediğim gibi kitaplarımı okuyup, film izleyip, spor yapıp ailemle ve kendimle vakit geçiriyorum. Böyle bir yaşantım var şu anda.
Ne güzel, ideal yaşam.
<laughs>
Herkesin hayal edip birçoğunun ulaşamadığı bir hayat. Ne kadar güzel, ne mutlu.
Evet, evet aslında yani isteyen insan bence bunu başarabilir. Avantajları, dezavantajları var.
Evet.
Herkesin tercihleri çok farklı. Bu da bir tercih.
Evet, evet.
Avantajıyla, dezavantajıyla. Evet.
Ama seni tanıdığım kadarıyla okumak ve yazmak seni çok çok mutlu eden ve hayatında çok büyük yeri olan.
Evet. Çok mutlu ediyor. Evet.